Merhabalar, bugün sınavda kesin çıkar dediğimiz sorumuz altıncı sınıflardan verileri görselleştirme ve özetleme ile ilgili. Bu ikinci videomuz olduğu için yanına iki yazacağım. Bundan önceki videomuz da bu konuyla ilgiliydi. Eğer onu izlemediyseniz buna geçmeden önce ilk o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü birbirine bağlı konular. O videoda verileri görselleştirme ile ilgili bir soru çözdük. Videoyu kolay bulabilmeniz için şu anda ekrana bırakıyorum. Verileri özetleme dediğimizde merkezi eğilim ölçüleri aklımıza gelmeli. Merkezi eğilim ölçülerinin ilki aritmetik ortalamadır ki e, aritmetik ortalamayı da bir önceki videoda tekrar etmiştik. Yine bir tanım olarak geçelim istiyorum. Verilerin toplamının veri sayısına bölümüyle elde edilir aritmetik ortalama. Bunu zaten geçen sene de öğrenmiştik. Bizim burada karar vermemiz gereken şey şu, şimdi merkezi eğilim ölçüleri var ama e, grubumuzda biz hangi merkezi eğilim ölçüsünü hangi durumda kullanacağız konusu var burada. Aritmetik ortalama elimizdeki veriyle ilgili bir genelleme yapıp e, bize genel durumu hakkında bilgi verir. Yani buradaki genelleme kelimesi önemli bizim için. İkinci merkezi eğilim ölçü, ölçüsü ortanca dediğimiz değerdir. Ortancayı bazı kaynaklarda medyan olarak da görebilirsiniz. Adı üstünde e, ortadaki değerdir esasen. Burada dikkat edilmesi gereken şey verilerin sıralanmasıdır. E, biz genelde küçükten büyüğe sıralamayı tercih ederiz. Ama büyükten küçüğe de sıraladığınızda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Önemli olan sıralanmadır. E, daha sonra e, bu veri grubunun e, tam ortasındaki e, sayıyı aldığımızda e, biz ortancayı e, bulmuş oluyoruz. Bir örnekle göstermek istiyorum size. Örneğin elimizdeki sayılar bir, sekiz, otuz yedi, seksen beş, yüz on dokuz olsun. Şimdi zaten burada sıralı olduğu için bu veriler. Sadece şunu yapmamız yeterli. Ortadaki sayıyı bulmak için, yani şu an görebiliyoruz ama az bir veri olduğu için, daha çok veri olduğunda şöyle yapmayı tercih ederiz. Bir baştan bir sondan verileri sileriz ve ortadaki değer bize e, burada olduğu gibi ortancayı verir. E, şu anda tek sayıda veri olduğu için elimizde tam ortadaki net bir şekilde bulabildik. Eğer çift sayıda olsaydı, örneğin burada altı tane veri olsaydı, otuz yedinin yanında bir de otuz dokuz olsaydı, o zaman ortadaki iki sayıyı toplayıp aritmetik ortalamalarını alacaktık ve diyecektik ki ortanca budur. Peki ortancayı hangi durumda kullanıyoruz?
Eğer veri grubunda e, çok büyük ve çok küçük değerler varsa, aynı burada olduğu gibi, yani çok iki uç noktadan bahsediyorsak, o zaman biz aritmetik e, ortalamadan ziyade ortancanın bize daha doğru sonuç verdiğini söylüyoruz. Örneğin burada hem bir var hem yüz on dokuz var ama e, ortanca şu anda veri grubunun bu kıyaslamadaki en mantıklı değeri oluyor. Burada açıklık kavramı devreye giriyor. Açıklık dediğimiz şey en büyük değerden en küçük değerin çıkarılmasıydı. Şöyle gösterelim. E, açıklığımız arttıkça, büyüdükçe biz de medyanı kullanmayı tercih ediyoruz. Son olarak tepe değeri adını verdiğimiz bir merkezi eğilim ölçüsü var. Bunu da yine bazı kaynaklarda mod olarak görebilirsiniz. Bir veri grubundaki en çok tekrar eden sayıdır. Ona da bir örnek verecek olursak şöyle diyebiliriz. Örneğin bir, iki, üç, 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 dört, dört, on yedi, yirmi sekiz gibi. Burada bakıyoruz üçler çok fazla tekrar etmiş. Yani dört kez üç olduğunu görüyoruz. O zaman diyoruz ki üç bu veri grubunun tepe değeridir. Farkındaysanız dörtler de iki kez tekrar etmiş. Şu an bizim için bir anlam ifade etmiyor ama eğer dörtler de aynı üçler gibi dörder kez tekrar etmiş olsaydı o zaman diyecektik ki bu veri grubunun tepe değeri hem üçtür hem dörttür. Bunu da e, eğer birden fazla tekrar eden e, bir veri varsa e, o zaman tepe değer e, kullanmayı tercih ediyoruz. Gelelim sorumuza. Bir e, kök yaprak e, değişimiyle görselleştirilmiş bir veri grubu vermiş. Yukarıda kök yaprak gösterimiyle ifade edilen veriler bir grup ilkokul öğrencisinin dikkatlerinin dağılmadan kaçar dakika kitap okuyabildiklerini göstermektedir. Bu veri grubunun aritmetik ortalama, tepe değer ve ortancasını bulunuz. Bu grubu en iyi ifade eden merkezi eğilim ölçüsünün hangisi olduğunu belirtiniz demiş. Önce verilerin neler olduğunu yazalım. iki, üç, sekiz, sıfır kökte çünkü bunlar var. Birli kökte on, on iki, on dört, on altıyı görüyorum. Daha sonra ikili kökte yirmi bir, üçlü kökte otuz dört, dörtlü kökte de kırk olduğunu buluyorum.
Aritmetik ortalama verilerin toplamının veri sayısına bölümüydü. iki artı üç artı sekiz artı on, on iki, on dört, on altı, yirmi bir, otuz dört ve kırkı toplayıp kaç tane veri varsa ona bölmemiz gerekiyor. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane veri olduğunu görüyoruz. Toplayabiliriz. iki, üç daha beş, sekiz daha on üç, on daha yirmi üç, yirmi üç, şuraya kadar yirmi üç not alalım. Ee, on dört ile on altının toplamının hemen şurada otuz olduğu dikkatimi çekiyor. on iki var, yirmi bir var, otuz dört var, kırk var. yirmi bir ile otuz dördü toplarsak elli beş buluyoruz. yirmi üç ile on ikiyi toplarsak, şuradaki değeri toplayacak olursak otuz beş buluyoruz. Bu da gitti, bu da gitti. Şurada elimizde kırk vardı. Yani otuz beş artı otuz artı elli beş artı kırk bölü on yapıyoruz. Bu toplamında otuz beş ile elli beşin toplamı doksan, otuz daha yüz yirmi, kırk daha yüz altmış olduğunu görüyoruz. yüz altmış bölü ondan aritmetik ortalamayı on altı buluyoruz. Ee, farkındaysanız tepe değer için herhangi bir şey yazamıyorum. Çünkü tekrar eden bir değer göremiyorum burada. O yüzden tepe değerine gidip buraya yoktur diyeceğim. Olmadığı durumda bunu bu şekilde yazıyoruz. Ee, bir de bizden ortancayı hesaplamamızı istemiş. Küçükten büyüğe sıralamamız gerekiyordu. Zaten sıralı durumda şu anda kök yaprak değişimine göre. Biz şuraya tekrar yazalım. iki, üç, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, yirmi bir, otuz dört, kırk buluruz. Yapacağımız şey şuydu. Bir baştan bir sondan siliyorduk. Bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan sildiğimizde ortada iki tane değer kalıyordu. İki değer kaldığında bunların aritmetik ortalamasını almamız gerekiyordu. Toplayıp ikiye böleceğiz. yirmi altı bölü ikiden on üç değerini buluyoruz. Bu da bizim ortancamız oluyor. Şimdi aritmetik ortalamayı on altı bulduk. Ortancayı şöyle göstereyim. Aritmetik ortalamamız on altı, ortancamız on üç ve tepe değerimizin de olmadığını söylüyoruz. Zaten tepe değerimiz olmadığı için hani hangi merkezi eğilim ölçüsüyle daha iyi ifade edilir dediğimiz zaten tepe değer otomatikman e, saf dışı kalmış oluyor. Peki aritmetik ortalama mı ortanca mı dendiğinde de şuna bakmamız gerekiyor.
Veri grubuna baktığımızda çok büyük ve çok küçük değerler var. Yani iki de var burada, kırk da var. Çünkü aralardaki değerler de var. Bu sebeple deriz ki bu veri grubunu en iyi ifade eden merkezi eğilim ölçüsü ortancadır. Yani bu veri grubunu on üç değeriyle ifade etmek daha doğru olacaktır. Bu sorumuzun çözümü de böyleydi. Ee, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bana sorularınız varsa lütfen, e, yorumlar kısmına yazın. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.